Büyük Buhran'ın sonlarına doğru, İkinci Dünya Savaşı'nı öngören Amerikan hükümeti, gemilerinin radarlara yakalanmamasını istiyordu ve 1930'lu yıllarda bu konuda bilim adamlarından çalışma yapmalarını istediler. Başkanlığını Nikola Tesla'nın yaptığı bir grup bilim adamı, bu amaç uğruna çalışmaya başladılar. Yaklaşık 10 yıllık bir çalışmanın sonunda, proje deneme aşamasına geldi ve deneyde Amerikan donanmasında görevli, küçük bir destroyer olan Eldridge adlı geminin kullanılmasına karar verildi. Gemi, jeneratörler, vericiler, güç yükselticiler, modülasyon devreleri ve elektromanyetik alan oluşturmaya yarayacak araç gereci içeren tonlarca ekipmanla donandı. 22 Temmuz 1943'te saatler 9'u gösterdiğinde, elektromanyetik alan jeneratörleri aktifleştirildi ve Eldridge'in etrafını yeşil bir duman kaplamaya başladı. Kısa bir süre sonra artık gemiyi dumanların ardından görmek imkansızdı. Gemi kuvvetli bir elektromanyetik alanla çevrelenmişti, bu, alıcılar tarafından kolaylıkla gözlemlenebiliyordu. Havadaki duman çekildiğinde ise deneyin istenenden daha çok başarılı olduğu anlaşıldı. Eldridge'in radarlarda gözükmemesi isteniyordu, fakat ne gemi ne de mürettebat insan gözleri tarafından da görülemiyordu. Amerikan hükümeti ve deniz kuvvetleri böyle bir deneyin ya da projenin varlığını asla kabul etmemiştir. Bunların asılsız, hayal ürünü iddialar olduğunu savunuyorlar, ancak diğer taraftan da görgü tanıklarının ifadeleri aksini iddia etmektedir. Philadelphia deneyi hakkında bilinenlerin çoğu bu tanıkların ifadelerinden sağlanmıştır. Başa dönüp hikayenin detaylarına bakmak gerekirse, 1933 yılında Roosevelt, Amerika Başkanı olmuş ve hemen ardından eski dostu ve dünyanın sayılı bilim adamlarından Nikola Tesla'yı Washington'a davet ederek, ondan devlet adına bazı projeleri yürütüp yürütemeyeceğini sormuştur. Olumlu cevap alındıktan sonra başkan, Gökkuşağı Projesi şeklinde bilinen projeden söz etmiş ve Tesla bu proje üzerinde çalışmaya başlamıştır. 1936'ya gelindiğinde, Tesla önemli gelişmeler kaydetmiş, hatta insansız bir gemiyi gözden kaybedip sonra da geri getirmeyi başarmıştır. Ancak yetkililer, deneyin insanlı olarak yapılmasında ısrar etmişlerdir, fakat Tesla bu deneyin insanlara zarar vermemesinin mümkün olmadığını savunmuştur. Bu konuda fikir ayrılığına düşülünce, Tesla projeden ayrılmış, bu noktadan sonra projeyi Dr. John von Neumann devralmıştır. Amerikan hükümeti için çalışan bilim adamları arasında, Nazi Almanyası'ndan kaçıp Amerika'ya sığınan Albert Einstein da vardı.
Einstein'ın, birleşik alan teorisinin Philadelphia deneyini başarıya götüren en büyük etken olduğu varsayılmaktadır. Einstein bu teorisini, 1925-1927 tarihleri arasında, Prusya'da yayımlanan bir bilim dergisine göndermiş, ancak tamamlayamadığını düşünerek geri çekmişti. Einstein'ın bu teorisini ileriki yıllarda tamamladığı, ancak bunun savaş sırası ve sonrası hükümetlerce gizlenmiş olduğu varsayılmaktadır. Eldridge, Philadelphia deniz üssü açıklarındaki deney mahalline gelmişti. İçerisi elektromanyetik alan oluşturucu donanımla donatılmıştı. Tesla'nın ısrarla belirttiğinin aksine, deney sırasında gemide mürettebat da bulunduruluyordu. Bu deneye ticari bir gemi olan Andrew Furuseth'in mürettebatı da tanıklık etti. Andrew Furuseth'in orada olması çok büyük bir şanstır, çünkü deney hakkında bilinenlerin çoğu, o gemide görev yapmış Carlos Allende'nin anlattıklarından oluşmuştur. Allende, 50'li yıllarda UFO araştırmacısı Maurice Jessup'a yazdığı mektuplarda, yaşadıklarını anlatmış ve bu deneyin gerçekleştiğinden ilk bahseden Jessup olmuştur. Jessup ilginç bir şekilde 1959'da arabasının içinde ölü bulunmuştur. Otopsi raporuna göre egzoz gazıyla intihar etmiştir, Carlos Allende ise bir daha ortaya çıkmamıştır. 22 Temmuz 1943'te şalterler kaldırıldı ve dumandan dolayı gemi gözden kayboldu. 15 dakika sonra şalterlerin indirilmesi emredildi, yeşil duman yeniden belirdi ve duman çekilirken Eldridge yavaş yavaş yeniden materyalize oldu. Ancak bir şeylerin ters gittiği hemen anlaşılmıştı, gemiye iletilen telsiz mesajlarına yanıt gelmiyordu. Gemiye çıkıldığında, mürettebatın hiç de iyi durumda olmadığı görüldü, bir bölüm mürettebat ise, yaşadıkları korku dolu dakikalarda gemiden aşağı atladı ve gemiden o anda atlayanların hiçbirinin cesedi bulunamadı. Sağ kalanların çoğu akıllarını kaçırmıştı, 5 asker geminin metal gövdesi ile kaynaşmıştı ve ikisinin elleri çelik gövdenin içine geçmişti. Ellerini keserek adamları kurtardılar ve yerine protez eller taktılar. Normal durumda olan mürettebatın ileriki zamanda olağanüstü şeylerle karşılaştıkları rapor edilmiştir. Bulundukları yerden birden yok olup başka bir yerde görünebiliyorlardı, duvarların içinden geçebiliyorlardı. Birçoğu bu duvarların arasına sıkışarak can verdi, birdenbire taş kesilip bir başkası onlara dokunana kadar öyle kalanlar da vardı. Sağ kalan adamlar asla tam anlamıyla düzelemediler ve akıl sağlıklarını kaybettikleri gerekçesiyle de ordudan uzaklaştırıldılar. Donanma bu personeli topyekün emekliye sevk ederek, gemiye yeni personel atadı, bilim adamlarına da, sadece radar görünmezliği istediklerini, optik görünmezliğe gerek olmadığını bildirdi. 28 Ekim 1943'te yine Eldridge üzerinde ikinci deney gerçekleştirildi. Saatler 17:15'i gösteriyordu ve elektromanyetik jeneratörler yeniden çalıştırıldı. Gemi bir kez daha neredeyse tamamen görünmez oldu.
Sadece gövdesinin ana hatları seçilebiliyordu. Birkaç saniye süresince, işler yolunda gider gibiydi ki ansızın gözleri kör edebilecek kadar güçlü, mavi bir ışık patlaması meydana geldi ve gemi gözlerden tümüyle kayboldu. Eldridge, inanılması güç bir şekilde birkaç saniye sonra, 600 kilometre ötede, Norfolk açıklarında yeniden maddeleşti. Norfolk'ta birkaç dakika boyunca görülür durumda kaldıktan sonra, tekrar görünmez oldu ve saniyeler içinde, Philadelphia deniz üssü açıklarında yeniden belirdi. Elektronik kamuflajı gerçekleştirmeye çalışan bilim adamları, koca bir gemiyi, mürettebatı ile birlikte ışınlamış ve sonra da geri getirmişlerdi. Amerika hükümeti, Philadelphia deneyinin yapıldığını ya da projenin yürütüldüğünü hiçbir zaman kabul etmemiştir. Donanma, Eldridge'in sözü edilen tarihlerde Philadelphia'da bile olmadığını iddia etmiştir. Deneyin yapıldığı günlere yakın bir tarihte, Bermuda Şeytan Üçgeni'nde eğitim amaçlı olarak bulunduğu açıklanmıştır. Philadelphia deneyi, reddedilen iddialarla beraber tarihin en büyük sırlarından biri olarak kalmıştır.